Çankırı bin dokuz yüz seksen beş Mezunları Derneği kırkıncı buluşması için Antalya Manavgat Vita Silva Oteli'ni seçti. yirmi beş otuz Ekim iki bin yirmi beşteki organizasyon öncesinde Ekrem Bolat ve eşi yirmi üç Ekim'de etkinliğe katılarak devre arkadaşlarını bekledi. yirmi dört Ekim'de ise onlara Mubin Kurt eşlik etti ve otelden görüntü ve mesajlar paylaşarak katılanların coşku ve heyecanlarının artmasına sebep oldular. Gelenekselleşen bu buluşma, bu yıl farklı atmosferiyle katılımcıları inanılmaz mutlu etti. Dernek toplantılarında konuşan Başkan Hafız Pehlivan, kırk yılı aşan bu birlikteliğin temelindeki coşkunun her yıl artarak devam edeceğini belirtti ve derneğin taşıdığı bu mutluluk rüzgarlarını tüm çevresine, özellikle de üye olmayan arkadaşlara yayma hedefiyle büyüyeceğini kuvvetle dile getirdi. kırk yılı aşan omuz omuza yürüyüşün sırrı, basit bir arkadaşlığın ötesindedir. Temelde, ruhların birbirine ayna tuttuğu, saf benliğin yargılanmadan huzur bulduğu köklü bir aidiyet hissi yatar. Bu eşsiz bağ, hayatın en çetin sınavlarında sarsılmaz bir dayanağa dönüşürken, tüm coşkusunu ve heyecanını geçmişin güven veren ocağından almayı sürdürür. Yaklaşık iki yüz otuz kişilik coşkulu bir arkadaş grubu, günlük hayatın tüm karmaşasını otelin girişinde bırakarak kırk yıllık hasreti dindirmek üzere bir araya geldi. Beş gün boyunca çocukluk ve okul yıllarının tatlı hatıralarını yeniden canlandırarak bambaşka bir dünyanın huzur ve neşesini yaşadılar. Bu buluşma bize kalan hayatımız için yeni ortak hedefler belirleme konusunda ilham verdi. Artık daha sık bir araya gelmeyi planlıyoruz. Gelecek planlarımız arasında hep birlikte kültürel geziler yapmak, ortak hobiler edinmek ve sosyal sorumluluk projelerinde yer almak var. Gezi kapsamında Manavgat'ın meşhur Yeşil Kanyonu'nun zümrüt yeşili sularında tekne turu yapıldı. Tekne gezisi boyunca grubumuz, müzik eşliğinde keyifli vakit geçirerek eğlendi ve bol bol fotoğraf çekme fırsatı buldu. Program dahilinde ayrıca Manavgat Barajı ziyaret edildi. Bu dolu dolu turun bir parçası olarak Manavgat Şelalesi de gezildi. Organizasyon dahilinde hakemliğini Merve Hanım'ın üstlendiği plaj voleybolu maçları hem oyunculara hem de izleyicilere keyifli anlar yaşattı. Altın madalya Ekrem Bolat'ın takımının olurken Erol Yücebaş'ın Yücebaşlar Çetesi gümüş madalya ile yetinmek zorunda kaldı. Turnuvanın en büyük sürprizi ilk maçta yaşadıkları sarhoşluk faciasından ders alan Binali Karataş'ın takımı oldu. Kül Yutmaz Mahmut Taymaz ise Merve Hanım'ın yardımcı hakemliğini yaptı. Disiplinden asla taviz vermedi. Yedek voleybolcu Mustafa Can'ın maça girerken sigarasından bir fırt çekip sigarasını diğer yedek oyuncuya verip maça girmesi gözlerden kaçmadı. Şükrü İriçağıl'ın sunuculuğunda gerçekleşen yirmi dokuz Ekim balosunda Dernek Başkanı Hafız Pehlivan'ın konuşması, derneğe katkıda bulunanlara madalyalar verilmesi sonucu balo büyük bir eğlence ve coşkuyla kutlandı, yaşanan bu milli birlik ruhu geleceği umutla bakmamızı sağladı.
yirmi dokuz Ekim sabahı, otel dış mekanında tam katılımla gerçekleşen törende saygı duruşu ve İstiklal Marşı büyük bir coşkuyla icra edildi. Tören, özellikle beşinci kısmın eski günlerdeki gibi tekmil alma nostaljisiyle zirveye ulaştı ve bu an derin bir hatıra olarak hafızalara kazındı.
Beş öğrenciyle emir ve görüşleriniz hazırdır komutanım. Sağ ol. Beşinci kısım. Günaydın. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Ses çıkmıyor beşinci kısım. Sağ ol. Sağ olasın.
Gündüzleri, güneşin altında dinlenme imkanı bulanlar olduğu gibi, kimileri de erken saatlerde denize girmenin tadını çıkardı. Kampımızın renkli ismi Ertuğrul Hoca, turuncu simidini bir an olsun elinden düşürmedi. Ayrıca Bolu Bey'i İlhan'ın her sabah düzenli olarak denize olta atıp balık yakalamaya çalışması da kampımızın unutulmaz rutinlerinden biriydi. Bu organizasyon hem dinlenmeyi hem de denizin tadını çıkarmayı bir araya getiren keyifli bir deneyim oldu. Neşet Ertaş başta olmak üzere diğer ünlü saz ozanlarının türkülerini söyleyen Ali Akdağ, dernek üyelerini gece geç saatlere kadar başka alemlere götürdü, duygulandırdı ve hüzünlendirdi. Bu özel gecede her katılımcı kendi memleketinin eşsiz folklor ritimlerini ve otantik estetiğini büyük bir ustalıkla sahneye taşıdı ve aramızda hiç bilmediğimiz, keşfedilmeyi bekleyen nice kültürel cevherlerin saklı olduğunu gözler önüne serdi. Çankırı bin dokuz yüz seksen beş mezunlarının düzenlediği bu Antalya buluşması, hayatın en değerli hazinesinin paylaştığımız anılar ve asla bitmeyen dostluklar olduğunu bir kez daha kanıtladı. Kalplerde büyük bir coşku, gözlerde ise bir sonraki buluşmanın heyecanı vardı. Tıpkı kırk yıl önceki gibi vedalaşarak, yeni güzel anılar biriktirmek üzere herkes kendi evine doğru yola çıktı.